Otomotiv Zirvesi'nden tekrar merhabalar. Ece Mağat ben. Otomotiv Zirvesi'nin bu haftaki konuğu Altan Aytaç'la birlikteyiz. Fiat Marka Direktörü. Hoş geldiniz Altan Bey yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi tabii Fiat üzerinde de konuşacağız ama şöyle genel olarak bir e, görünümün aslında fotoğrafını çekmenizi isteyeceğim. E, aslında çokça konuşuyoruz. Hani tabii biliyoruz geçen sene rekorlarla kapandı, bir önceki sene öyle ama sizin açınızdan, e, Fiat açısından nasıl bir e, yıldı?
Evet, evet, evet.
Beklediğiniz, beklemediğiniz neler oldu? Nasıl değerlendirirsiniz bu yılı?
Teşekkür ederim. Türkiye'de otomotiv sektörü deyince tabii beklenmedik birçok şey her zaman yaşıyoruz. Oldukça dinamik. Geçen sene de öyleydi, bu sene de öyle. Ee, geçen seneye girerken hatırlıyorum, e, bir önceki sene rekorlar kırıldıktan sonra iki bin yirmi üçte, yirmi dörtte hem bu ekonomiyi soğutma, enflasyona mücadele kapsamındaki ekonomik programlar, e, pek büyüme beklemiyorduk açıkçası ama söylediğiniz gibi geçen sene de yine yeni bir rekora imza atıldı. atıldı. bir milyon iki yüz bin üzerinde araç satıldı Türkiye'de. E, açıkçası yolda bile biraz daha düşük olur mu diyorduk geçen seneye baktığımızda ama Fiat markası olarak biz e, bu aslında bütün markalar otomotiv sektöründe biraz daha bu iniş çıkışlara beklenmediği yönetmeye hazırlıklı oluyoruz. Bundan önceki yıllarda olduğu gibi. Dolayısıyla Fiat markası açısından da hazırlıklarımızı ona göre yapmıştık. Büyüme potansiyelini değerlendirdik. Ve geçen seneyi yüz otuz sekiz bin üzerinde araç satışıyla tamamladık. Yine Fiat markası Türkiye otomotiv sektöründe pazarda liderliğini sürdürdü. altı yıl üst üste oldu bu. Hakikaten şimdi iki bin yirmi beşin ortalarına yaklaşıyoruz. Şimdi iki bin yirmi dört sorunca aslında biraz oralara da gittim.
Hı hı.
Dolayısıyla yani özellikle yılın son üç ayı oldukça yoğun geçti. Pazarda hem otomobil tarafında hem hafif ticari araç tarafında ve Fiat markası olarak hedeflerimize ulaştık. Sadece tabii adetle de bakmamak lazım. Markaların en önemli özelliği sürdürülebilir bir biçimde başarıyı e, gündemde tutmaları.
Doğru.
Şimdi Fiat markası altı yıldır lider olurken özellikle kullanıcılarının, Türkiye'deki otomotiv severlerin, e, tüketicilerin, müşterilerin e, beklentilerine, onlara her zaman daha iyi bir deneyim yaşatma konusunda da aktif oldu. Bu anlamda da iyi bir sene geçirdik. Dolayısıyla iki bin yirmi dört marka için başarılı olarak kapandı diyebilirim.
Peki tüm koşullar göz önüne alındığında aslında iki bin yirmi beşin e, hikayesini şekillendirecek faktörler neler olacak?
Evet.
E, evet aslında hani ilk yarı e, geride e, bırakmaya hazırlanıyoruz vesaire ama hani e, neler bekliyorsunuz?
Evet. Evet.
iki bin yirmi beş için hedefleriniz nelerdir?
iki bin yirmi beşi planlarken iki bin yirmi dörtte olduğu gibi aslında biraz daha küçülme, bir daralma beklentisiyle planlarımızı yaptık ama Türkiye'de otomotive olan, otomobile olan hem ihtiyaç hem de tutku, bir yandan büyüyen nüfus, hepsini bir araya ve araç sahipliğinde bir araya koyduğumuzda aslında bir milyonun altına da, bir milyon adedin altına da düşmeyeceğini hesaplıyorduk pazarın.
Hı hı.
İlk dört ay, beş aya baktığımızda, şimdi beşinci ay rakamları da henüz gelmedi ama Mayıs ayı kapanış rakamları şöyle bir tahmini olarak bakarsak aslında geçen senede bir miktar üzerinde gittiğini söyleyebiliriz. İlk dört aya baktığımızda yaklaşık geçen sene ilk dört ayına göre on bin adet yukarıdaydı.
Hı hı.
Bizim bu dolayısıyla acaba bu sene pazar biraz daralır mı? İşte faizler yüksek, çalkantılı bir dönem aslında baktığınızda hem dünyada hem de Türkiye'de etkileri oluyor bunun. Böyle baktığımızda aslında pazarda bir daralma olur diye beklerken ilk dört ayın neticeleri on bin adet yukarısına geldi. üç yüz seksen bin civarında bir pazar gerçekleşti. Yani böyle giderse yine rekora doğru gider diye düşünüyorum.
Orada biraz peki talebin öne çekilme e, durumu da söz konusu mu, yoksa bundan sonrası için aynı şekilde devam eder mi mesela?
Evet. Şimdi dinamiklere şöyle bakarsak son üç dört sene içerisinde pek çok değişiklik yaşadık. Özellikle iki bin yirmi üçün ortasına kadarki dönemde arz talep dengesi, arz eksikti, düşüktü. Pandemi sonrası dönem, çip krizi, bunları bir hatırlarsak dolayısıyla talep yüksekti.
Doğru. Doğru.
Ve pazar sürekli talebin peşinde koşuyordu. Araç bulunurluğu en önemli konu haline geliyordu. iki bin yirmi üçün ortasından itibaren biraz yavaş yavaş dönmeye başladı bu. E, arz arttı, o sıkıntılar giderildi, işte pandemiden çıkıldı, çip krizi bir belli bir miktar aşıldı. E, baktığımızda iki bin yirmi dört yılda aslında arzın talebin önünde olduğu, dolayısıyla arzın biraz talebi de e, sürüklediği bir dönem oldu. iki bin yirmi beşin başı için de bunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani arz talep dengesi olarak bakarsak aslında yüksek faizli ortamda otomotiv her zaman e, olumsuz etkiler biliyorsunuz. Talebin biraz düştüğünü ama yüksek arzın ve onun getirdiği kampanyalar döneminin bir yanda da işte e, araç sahipliğini veyahut da hemen araç sahibi olma e, özendirme konusu, belki sizin dediğiniz gibi öne çekmeyi de talebi konuşabiliriz. Pazarın yine canlı e, seyretmesine sebep oluyor. Tabii iyi bir şey aslında baktığınızda.
Hı hı.
Türkiye'de otomotive olan e, ihtiyaç, talep her zaman yüksek olduğunu biliyoruz. Kriz dönemlerinde bile hep söyledik bunu. E, şartlar bir araya geldiğinde faiz oranları, kurlar, araç fiyatları, e, kuvvetli de bir rekabet ortamı her zaman var. Pazarın hep bir milyon seviyesinde ve belki de bundan sonra bir milyon iki yüz bin eşik olarak söyleyeceğiz. Bu seviyede e, gideceğini hep söyledik. Dolayısıyla bu sene de aslında ilk dört aya baktığımızda bence beşinci ayı da buna katabiliriz. Yarın göreceğiz rakamları ama tahminen yine geçen senenin Mayıs ayına paralel bir Mayıs ayı bekliyoruz.
Üzerinde. Paralel.
Geçen sene yüz beş bin adet gerçekleşmişti.
Hı hı.
Bu da yüz yüz beş bin adet arasında herhalde gerçekleşecektir bu sene Mayıs'ta. Dolayısıyla ilk beş ay toplamında da geçen seneye paralel hatta bir miktar üzerinde gittiğini söyleyebiliriz.
Peki buradaki aslında elektrikli araçların, çevreci araçların yeri nedir?
Evet.
Yani Türkiye'de elbette bakılınca bir şekilde talep artıyor ama hani kıyasladığınızda beklenen düzeyde artıyor mu?
Evet.
Ve bunun önünde ne gibi engeller var? Tabii burada menzil gibi konuları konuşuyoruz, başka sorunlar olabiliyor ama sizin dikkatinizi çeken, belki daha hızlı bu tarafa yönelilmesini engelleyen koşullar neler?
Evet. Şimdi tabii en sıcak konulardan biri bu. Bir rakamlarla başlarsak Avrupa ile mukayese ettiğimizde henüz Mayıs ayını bilmiyoruz ama Avrupa'da full elektrikli dediğimiz araçların e, toplam pazar içerisindeki payı otomotiv pazarında yüzde on beşlere gelmiş geçmiş durumda. Çok hızlı bir büyümeden bahsedemeyiz çünkü daha evvelki yıllarda da yüzde on beş seviyelerini görmüştü. Türkiye'de Ee, yanlış hatırlamıyorsam ilk dört aya baktığımızda yüzde on üç yüzde on dört seviyesi. Dolayısıyla aslında full elektrikli araçlardan bahsedersek e, oradaki geçiş devam ediyor diyebiliriz. E, bunun yanına tabii hibritleri hem şarj edilebilir hem şarj edilemez. Yani hibritleri de yan yana koyduğumuzda Türkiye'de de pazar yüzde ellilere yaklaşıyor. E, burada bir artış görüyoruz özellikle hibrit tarafında, e, hibrit segmentlerinde, oradaki araçlarda e, yüzde otuz beş, on üçte koyarsak evet yüzde kırk kırk beş civarında e, pazarın toplam elektrikli, hibrit veya full elektrikli olduğunu görüyoruz. Avrupa'da bu oran hibritler biraz daha kuvvetli geliyor. Baktığımızda onlar yüzde altmışlara yaklaştırdı pazarı. Yani içinde bir elektrik motoru olan araç sayısı oranı yüzde altmışları buldu Avrupa'da. Bu anlamda Türkiye'nin oransal olarak çok Avrupa'nın gerisinde olmadığını söyleyebiliriz. Peki nasıl özellikle full elektrikler bu kadar hareket gördü? Hı hı. E, belirttiğiniz gibi şimdi biraz daha değinmek lazım. Endişeler var elektrikli araçlara geçiş konusunda. O denli hızlı gittiğini de söyleyemeyiz ama hı hı. E, bunu hızlandıran, bu oranları getiren ana faktörlerden biri de tabii farklı bir vergi e, olması, Ö T V'lerinin farklı olması elektrikli araçların belli koşullar ve motor limitleri altında. E, bu olduğu zaman da ciddi bir Ö T V avantajı doğuyor elektrikli araç. Dolayısıyla e, markalarında e, hem Avrupa'da hem Türkiye'de e, bu tip arzları olduğu için ürün gamlarında açık, artık elektrikli araçlar daha yoğun bir biçimde yer aldığı için e, bunları sunabiliyorlar ve Türkiye'deki elektrikli araçlara mahsus vergi avantajından da yararlandığında bu yüzde on üç on beşleri telaffuz edebilir hale geliyoruz. Hibritler biraz daha pahalı kalıyor. Onlar normal Ö T V sistemine dahil olduğu için. Ama yine de orada elektrikli araçlara biraz daha temkinli bakan, geçişte biraz daha bekleyeyim görelim diyen tüketiciler için hibritler de iyi bir seçenek oluyor.
Peki orada uygulanan işte vergi teşviklerini, teşvikleri yeterli buluyor musunuz Türkiye'de, yoksa daha kapsamlı bir şekilde e, uygulansa daha yara, e, hani geçişi hızlandırır mı?
Evet. Şimdi hibritler için belki diğerleriyle aynı, içten yanmalı motorlarla, yani elektrik motoru olmayanlarla aynı. Ama elektrikliye baktığımızda aslında çok olağanüstü bir avantaj da olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı hı.
Yani normalde bir otomobilin yüzde seksen Ö T V'si varken elektrikli araçlar yüzde on, bu çok ciddi bir fark.
Doğru.
Yani şu anda Avrupa ana pazarlara baktığımızda bu kadar büyük bir teşvik avantaj kalmadığını görebiliriz. İlk başlarda belki vardı ama ama bu bile tamamen bütün o sizin de sorduğunuz endişeleri tamamen gidermiş durumda değil. Hala menzil konusu önemli, şarj altyapısı konusu önemli, ikinci el değeri önemli. Bir de şunu da görüyoruz, evet bir ilgi var ve Türkiye'deki otomobil severler, tüketiciler araçlarıyla ilgili hesaplamaları seviyorlar. Yani toplam kullanım maliyeti üzerine herkes bir hesaplar yapabiliyor. Ama burada da daha net olmayan konular var. Evet, elektrikli araçların bakıma girmeleri daha az, daha seyrek, bakım maliyetleri daha düşük. Ama ikinci el değeriyle ilgili kayıp işte yüzde on mu yüzde yirmi mi olur diğer araçlara göre. Bunlar aslında biraz daha hesaplamanın bitmesi gereken ve özellikle biz de markalar olarak elektrikli araçların iletişim yaparken bu konulara önem vermeye çalışıyoruz. Hem web sitelerimizden hem bayilerimiz üzerinden. Buradaki endişeleri biraz daha azaltmaya çalışıyoruz ama bu geçiş devam ediyor. Hızlı mı yavaş mı derseniz bence seyrinde gidiyor. Çok hızlı da diyemeyiz. Ama Türkiye'de artık ve dünyada bir elektrikli araç gerçeği var ve bu geçiş sürüyor.
Peki yani çevreci araç deyince, çevre dostu deyince aslında evet elektrikli araçlar ama oradaki üretim süreçleri de çok önemli.
Evet. Tabii.
Yani burada Türkiye nasıl bir e, strateji izliyor? Karbon nötr hedefine ulaşmak için e, aslında ne kadar bir yol kat ettik konusunda soracağım.
Evet, evet. Bunu belki ne kadar yol kat ettik söylemek çok kolay değil ama şunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ee, burada otomotiv sektörü önemli sanayilerden biri olduğu için bütün dünyada tabii karbon nötre giden yolda da sürdürülebilirlik konusunda da en önemli ve en gözde sektörlerden biri. Şimdi elektrikli araçlarda geçiş devam ediyor dedik. Ee, Karbon nötr fabrikalara veyahut da karbon emisyonu düşük e, üretim yapma planları devam ediyor. TOFAŞ'ta da bu var. Bir süre önce açıklanan TOFAŞ'ın bu karbon düşürme planları yine aynı şekilde tüm hızıyla devam ediyor. Bunun dışında malzeme kullanımında, otomotiv üretiminde daha biraz döngüsel ekonomiye de uygun dönüştürülebilir malzeme kullanımı artıyor. Bunlar hep odak noktaları olacak. Batarya yönetimi ileride yine odak noktası olacak. Dolayısıyla otomotiv sektörü, otomotiv sanayi bu sürdürülebilirlik kapsamındaki karbon nötr planlamalarını yapıyor. TOFAŞ olarak biz de bütün bu alanlarda hem dönüştürülebilir malzeme konusunda olsun, hem fabrikadaki verimlilik, enerji kullanımındaki verimlilik veyahut da yenilenebilir enerjinin daha fazla kullanımı konusunda planlamalarımızı yaptık.
Hı hı.
Türk otomotiv sektörü de dünyaya paralel bence burada planlar doğrultusunda ilerlemeye devam ediyor.
Peki bunlar da tabii bunların odağında hepsinin bu konuştuğumuz konuların aslında dijitalleşme var, teknoloji var değil mi?
Evet.
Yani burada e, ne noktada yerli üreticiler diye soracağım.
Evet.
Yani orada adaptasyon e, süreci e, kolay işliyor mu? Orada var mı e, çıkan engeller, aşılması gereken engeller?
Evet.
Ne dersiniz?
E, dijitalleşme tabii otomotivle iç içe gidiyor.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir beş sene geriye gittiğimizde belki daha önceden de başladı ama trendleri hatırlamak açısından öyle dedim. Bir elektrifikasyon gelecekteki trendlerden biri gösteriliyordu. Biraz konuştuk. Ondan başka car sharing diyeceğimiz paylaşımlı araç ekonomisi konuşuluyordu. O çok ilerlemedi. Pandeminin de devreye girmesiyle biraz etkisi oldu. Otonom sürüş biraz daha ön plandaydı. Bir de bağlanırlık teknolojisi vardı.
Hı hı.
Bu bağlanırlık teknolojisi daha hızlı ilerledi. Biz özellikle marka olarak ve TOFAŞ şirket olarak bu konuda son altı yedi senede önemli yatırım yaptık. Daha önceleri de birkaç defa paylaşma şansı bulduğumuz ve aslında Türkiye'de Fiat kullanıcılarının da iyi bildiği Fiat Yol Arkadaşım Connect veya Fiat Connect kısaca adıyla bir bağlanırlık uygulaması geliştirdik. Akıllı telefonlar üzerinde yüklenen aplikasyonlar vasıtasıyla hem hayatı kolaylaştıran hem güvenlik anlamında birçok fayda sağlayan, ödeme seçeneklerine de kadar getiren önemli bir bağlanırlık teknolojisi Fiat Connect. Burada hem TOFAŞ'ın Ar Ge gücünü kullandık, hem e, dijital yetkinliklerimizi kullandık, hem de tüketicilerin, e, kullanıcıların hangi deneyimi daha çok arzuladığını anlamaya çalıştık. Örnek vermek gerekirse, evet, burada en çok konuşulan konuları hep bir sıraladık o zaman da.
Hangi deneyimi daha çok arzuluyorlar?
Şimdi en kolay olan uzaktan kapıları bagajı açma konusu vardı.
Hı hı.
Bunları hemen yaptık.
Daha sonra araçla ilgili tüm bilgi, araç sağlığı diyoruz ona, işte akü, lastik bilgisi, elektrikli araçtaki şarj durumu, yakıt durumu, hiç aracınızın yanında olmadan şu anda mesela telefonunuzdan bakıp aracınız başka bir yerde onu görebiliyorsunuz. Aracınızın çekilme uyarısına kadar. Ama benim en çok bahsetmekten hoşlandığım veyahut da önemli bulduğum diyeceğim güvenlikle ilgili çok farklı uygulamalar yaptık. Bunları da çeşitli iletişim faaliyetleri duyurduk. Örneğin aracınız kaza yaptığında bir Fiat Connect cihazı bağlıysa Fiat İlgi Merkezi tarafından aranıyorsunuz. Eğer cevap verirseniz problem yok. Tabii ki bir konuşma ve kazayla ilgili bilgi alıyoruz ama cevap vermezse anında bir ambulans yönlendirme hizmeti var.
Hı hı.
Bugüne kadar iki yüz defa ambulans yönlendirdi. Ciddi yaralanmalı kazalara da müdahale etme şansı oldu. Yalnız başınıza bir yerdesiniz ve bir kaza yapıyorsunuz. Fiat Connect uygulaması sayesinde aslında bir nevi güvendesiniz.
Çok önemli, evet.
Bu, bu hakikaten çok e, iyi tepki alan olumlu bir uygulama oldu. Bir başkası yine Karayolları Genel Müdürlüğü ile birlikte çalıştığımız Türkiye'de en çok kaza alan noktaları sisteme yüklediğimizde o noktalara yaklaşırken bir kaza noktalarını ikaz sistemi gibi bir sistem geliştirdik. Aracın içindeyken telefondan böyle kalp atışına benzer bir ses alarak bir nevi uyarıcı oluyor. Önce çok hissetmiyorduk. Biz de kullanıcısıyız aynı zamanda. E, fark etmiyorduk ama sonra insan alışıyor. Dolayısıyla ne olsa bir ayağınızı gazdan çekip bir, bir kontrollü bir hale alıyorsunuz. Dolayısıyla güvenlik anlamında da e, Connect'in içerisine pek çok uygulama soktuk. Araç içinden akaryakıt ödeme gibi pek çok ödeme seçenekleri de, servis bilgisini takip etme hepsi. Şimdi dijitalleşmeden başladık. Ben buraya getirdim konuyu ama biraz dijitalleşme deyince aslında bu bitmeyecek bir konu. Özellikle bağlanırlık teknolojisi anlamında daha çok yapabileceğimiz şey var. Ee, tüketicilerin sahip olmak istedikleri araca kolay ulaşabilme, aracını kişiselleştirme, işte konfigüratörden tutun, dijital test sürüşü randevu almaya kadar, hatta servis randevusunu online olarak almaya kadar bütün uygulamaları bir şekilde e, müşteri deneyimini ön planda tutarak e, devreye alıyoruz. Çünkü dediğim gibi adetlerden bahsederek girdik ama müşteri deneyimini en iyi noktaya getirmek rekabetçi olma anlamında en büyük avantajınız. Çünkü araçlar önemli, ürünsüz bu iş olmaz ama bir yandan da en iyi deneyimi sağlamaya çalışmamız gerekiyor.
Sizin de söylediğiniz gibi yani rekabeti aslında en çok kızıştıran e, konulardan bir tanesi de müşteri memnuniyeti olmaya başladı son dönemde.
Evet.
E, bu anlamda size tabii örnekler e, verdiniz ama yaptığınız yatırımlardan ben Fiat olarak biraz daha bahsedelim isterim.
Hı hı.
E, iki bin yirmi beşte ve e, sonrasında hani var mı yeni yatırımlar ve hedeflerinize ulaşmanıza ne kadar etkili oluyor bu yatırımlar belki de?
Evet, hem ürün yatırımları hem hizmet yatırımları e, olanca hızıyla devam, devam ediyor.
Hı hı.
Bu sadece bir yılı planlarken bütçe dönemlerinde değil, aynı zamanda uzun vadeli planlarımız da var. Ee, ürün yatırımlarından başlarsak, e, şimdiki ürün gamımızda e, Egea lokomotifi gene Fiat markasının. Onun yanında beş yüzün elektriklisi ve altı yüzün elektriklisi hem de hibrit modeller olmak üzere e, Fiat markası da elektrikleniyor. Yakın zamanda da Temmuz ayında yepyeni bir modelimiz gelecek. E, B sınıfı dediğimiz küçük sınıfta aslında Fiat markasının tarihsel olarak önemli modellerinden biri olan Panda'nın yepyeni bir versiyonunu Grande Panda olarak e, satışa sunuyor olacağız. Çok özel bir otomobil, yani hem bir S U V özelliği var, iç mekanı geniş, hem de elektrikli seçeneğiyle başlayacak yine. E, burada özellikle şehir içi elektrikli araç kullanımında bütün beş yüz, altı yüz ve Grande Panda modellerimiz hakikaten çok iyi bir ürün gamı oluşturacaklar diye düşünüyoruz. Bu senenin en önemli lansmanı ürün yatırım anlamında da e, markanın Grande Panda yaptığı yatırım olacak. Ee, onun dışında hizmetler yine devam edecek. Fiat Yol Arkadaşım Connect her sene biraz daha gelişiyor, büyüyor. Yine ödeme seçenekleriyle e, kullanıcıların sistemi, yaklaşık elli bin kullanıcısı var bugün Fiat Yol Arkadaşım Connect'in ve Fiat'ın tüm modelleri e, aynı şekilde çalışabiliyor. Sadece otomobilde değil, hafif ticari araçta da kullanılabiliyor ve çok ilgi görüyor. Elektrikli araçlarda şarj durumunu da rahatlıkla gösteriyor. E, dolayısıyla Fiat Yol Arkadaşım Connect'te yatırım yapmaya devam edeceğiz. Burada sürekli müşterilerden de geri bildirim alarak ne özellik ekleyebiliriz? Yani bir aplikasyon üzerinden araçla bu teması kurabilmek aslında çok birçok değeri de bir arada getiriyor. Dolayısıyla Fiat Yol Arkadaşım Connect'te bundan sonraki satış sonrasında da devam eden hizmetlerimizi iyileştirme anlamında bizim için önemli bir araç olacak.
Peki biraz aslında Fiat markasının ürün gamından biraz konuşalım.
Hı hı.
Aslında Egea, Egea model ailesine baktığımızda hani çokça tercih edildiğini de görüyoruz.
Evet.
Belki biraz bu tarafı konuşuruz. Yani bunun sebeplerini, neden bu kadar tercih ediliyor kısmını. Var mı orada altını çizmek istediğiniz noktalar mesela?
Hı hı. Egea iki bin on beş yılının sonunda e, lansmanını yaptık. on senedir de Türkiye'nin en çok satılan otomobili durumunda.
Evet.
E, bu ayın rakamlarıyla beraber altı yüz seksen bin adedi Türkiye'de son dokuz buçuk on senede ulaşmış olacak. Önce sedan modeliyle başladı. Türkiye'nin e, özellikle Türk tüketicisinin ihtiyaçlarına yönelik bir otomobil olarak tasarlandı sedan. E, genelde sedan modeller biraz hatchback'lerden tüketilir, otomotiv, e, türetilir otomotiv dünyasında. Önce bir hatchback doğar, sonra bir volümde üzerine tasarımda çalışılır. Ama Egea özellikle bir sedan olarak doğdu ve e, geniş bagaj hacmi, fonksiyonel özellikleri, doğru teknoloji kullanımı ve ulaşılabilir fiyatlarıyla çok çabuk tutundu. Çok motor seçeneği, bir dört benzinlisinden dizel otomatiğine kadar pek çok motor seçeneğiyle devreye girdi. Sonra hatchback, station wagon ve otomatik viteslerin hepsinin beraber devreye girmesi üç gövdeli büyük bir aile oldu. iki bin yirmi bir yılındaki yenileme sırasında da Egea Cross dediğimiz biraz daha yerden yükseltilmiş, hafif S U V havası veren modeli çok tercih edilmeye başlandı. Dolayısıyla Egea ailesi her sene yaklaşık seksen bin ila yüz bin arasında satılıyor. Hem perakende pazarında hem filo pazarında fonksiyonelliği, ulaşılabilirliği ve doğru teknoloji kullanımıyla ön plana çıkıyor.
Teknoloji kullanımı da doğru derken ya güvenlik olarak hiçbir eksiği olmayan bir araç. Aynı zamanda e, donanımsal olarak teknoloji özelliklerinde belli paketlerle ihtiyaç duyan kullanıcılar, yani ihtiyaç duymayan e, istediği gibi baz araca yönelebilirken bir yandan da ben teknoloji kullanımını işte radyosundan ne bileyim e, bütün güvenlik özelliğine kadar istiyorum diyen kullanıcılar için de kolaylıkla bir üst versiyona çıkılabilecek bir model haline geldi.
Hı hı.
Öyle ki otomobilde versiyonlar genelde bir en üst versiyona gittiğinizde genelde hep bulunur fiyat listelerinde ama birçok modelde ama yüzde beş civarında veya en fazla o kadar satar. Egea'da bu rakamlar yüzde yirmilere kadar ulaştı üst donanımda araç tercihi de.
Hmm.
Dolayısıyla Türk otomotiv...
Orada e, peki fiyattaki farklılık mı daha az? O yüzden üst versiyonda.
Evet, bir üst versiyona geçtiğinizde ödediğiniz fiyatla aldığınız değeri mukayese ettiğinizde bu cazip hale gelebiliyor.
Hı hı.
Eğer ulaşılabilir durumdaysa tüketici için de o zaman yukarıya sıçraması daha kolay oluyor. Tabii Egea'nın e, doğuşundan itibaren bu zamana kadar gelen işte aradaki o facelift dediğimiz yenileme dönemi de dahil bütün sürecinde Tofaş fabrikanın, e, Tofaş'ın Ar-Ge merkezinin ve onlarla uyumlu bir biçimde çalışan pazarlama ekiplerinin, bir de en önemlisi tabii biz merkezi olarak birçok plan yapıp işi anlatabiliriz, konuşabiliriz, dosyalar hazırlayabiliriz ama tüketicilerle otomobilleri buluşturan, satış ve satış sonrası hizmeti veren büyük bir bayi teşkilatımız var. Dolayısıyla Fiat Bayi Teşkilatı'nda Egea'nın başarısında çok önemli bir payı var.
Peki e, ürün gamını konuşuyorsak biraz e, şunu da merak ediyorum. İşte elektrikli araçlara değindik.
Evet.
E, mesela şu anda ürün gamınızda ne kadar yer alıyor ve bundan sonrasında e, hani hedefleriniz içerisinde ne kadar zaman sonra aslında elektrikli araca belki de tamamen dönmek e, düşüncesi içerisindesiniz marka olarak.
Evet.
E, nasıl e, bir e, aslında plan programınız var bu konuda?
Şimdi bundan sonraki her yeni modeldeki planlamamızda elektrikli araçlarımız var.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi Fiat beş yüzde, Fiat altı yüzde ve çok yakın zamanda lansman olacak Grande Panda'da elektrikli seçenekleri olacak. Ee, bununla beraber hep otomobilde konuşuyoruz elektrikli araçlar ama e, Türkiye'de çok iyi tanınan, Türk otomotiv e, sektörünün de son yirmi yılında önemli bir ismi ve yeri olan Fiat Doblo'nun da elektrikli e, seçeneği var. O da özellikle e, kilometresi yüksek kilometreli kullanımda olan şirketler, e, taşımacılar, kargo şirketleri tarafından tercih ediliyor, soruluyor. Dolayısıyla baktığımızda ileriye dönük elektrikli miksimiz, bizim elektrikli oranımız büyümeye devam edecek ama sadece elektrikli de kalmayacağız.
Şu an ne kadar oran olarak?
Şu anda e, baktığımızda yüzde beşler seviyesinde, biraz daha altında ama bu rakam yeni modellerde devreye girdikçe yüzde ona gelecektir.
Hı hı.
Mesela Fiat altı yüz olarak baktığımızda sadece o modelin içerisinde yaklaşık yüzde ellilere geliyor. Hatta ilk lansman döneminde biraz daha fazla elektrik satıldı. Dolayısıyla toplamdaki oranlar düşük görünebilir ama yeni modeller devreye girdiğinde elektrikli miksi ve oranı daha da fazla artıyor.
Sadece elektrikliyle de kalmayacağız dediniz.
Ticari... Evet.
Orayı ben böldüm. Hibrit mi diyecektiniz?
Hibritler de olacaklar, evet. Yani hibrit de aslında elektrikliye geçişte biraz daha kolay tercih edilen ürünler ama dediğim gibi vergi avantajı daha çok elektriklerde olduğu için biz bütün modellerimizde elektrikliyi duyurmaya, duyurmaya, hatta lansmanlarını öne almaya devam edeceğiz. Ee, Bu geçiş tüketici nezdinde çok kolay değil. Alışkanlıklardan vazgeçmek, mevcut e, müşteri deneyimindeki bazı pratiklikleri e, göz ardı etmek çok kolay değil. Ama yine de e, önemli bir geçiş olduğunu, ilgi olduğunu en azından söyleyebiliriz e, elektrikli araçlara. E, alışacağız. Bilhassa şehir içi kullanımda Fiat elektrikli araçlar daha çok tercih ediliyor ve hakikaten ciddi bir ekonomi de sağlıyor. Böyle baktığımız zaman elektrikli pazarın bir anda böyle yüzde otuzlara, yüzde kırklara çıkmasını bekleyemeyiz ama bugün geldiği yüzde on on beş seviyelerinden yukarı gideceğini tahmin edebiliriz.
Şehirler arası için de herhalde biraz daha menzil ve altyapının gelişmesiyle.
Evet, aslında orada da birçok Türkiye'deki altyapıya bakarsak aslında Avrupa'dan çok farklı değil. Büyük pazarlar dışında baktığımızda hızlı bir gelişim var. Biraz hızlı şarj e, temininin veya tedariğinin artması gerekecek.
Hı hı.
O biraz daha zaman alacaktır ama şarj ünitesi bulmak artık uzun yollarda da çok zor, e, uzun yola çıktığınızda da çok zor değil.
Çok zor değil.
Evet.
Fiat Marka Direktörü Altan Aytaç, çok teşekkür ediyorum programa değerli katkılarınız için.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Ve böylelikle Otomotiv Zirvesi'ni noktalıyoruz. on yedi kırk beşte e, İş Dünyası'nda tekrar görüşeceğiz.